Merhaba arkadaşlar. İyi günler diliyorum. İsmim Kazım Ateş, mali müşavirim. Bugün iki konuda bilgilendirme yapmak için bu videoyu çekiyorum. Bir tanesi kademeli emeklilik. İkincisi de Türkiye petrollerine yatırım diye sosyal medyada birçok yerde karşınıza çıkıyordur. Bir yatırım platformu oluşturulmuş. Bu konuda işte yatırım yapın diye reklamlarla hepiniz karşılaşıyorsunuzdur. Öncelikle bunu bir aradan çıkarayım. Bunu sadece Türkiye Petrolleri olarak değil, Türkiye Petrolleri ve Türkiye Madenleri gibi de söylüyorlar. Böyle asılsız şeylere itimat etmeyiniz. Bunlar aslı astarı olmayan şeyler, böyle bir yatırım platformu yok. Dolandırılıyorsunuz. Lütfen böyle şeylere itimat etmeyin. Kademeli emeklilik konusu. Kademeli emeklilik bize çok sorulan bir soru. EYT'den yararlanamayıp 9-9-1999 sonrası işe girmiş olup EYT'den faydalanamayan insanların sorduğu bir soru. İşte bu kademeli emeklilik gelecek mi? Bu soruyu oluşturan şey de şu. Yine sosyal medyada bunu tıklanma uğruna veya reyting uğruna veya da gerçekten bu konuda kendisi de mağdur bir kamuoyu oluşturmak için çeşitli haberler çıkarılıyor. İşte kademeli emeklilik geldi, şartları şu. Bu kademeli emekliliğin şartlarına da daha önce EYT'de çalışılmış olan bir yaş skalası var. İşte o zamanki bunlar önümüze gelmişti. Biz de bakmıştık işte 47 yaşında emekli olursan şu maaşı alırsın. 50 yaşında olursan şu maaşı alırsın diye. Onu da bir netliğe kavuşturalım. Hükümetin kademeli emekliliklerle ve emeklilikle veya staj mağdurlarıyla alakalı hiçbir çalışması yok hali hazırda. Olacak gibi de gözükmüyor. Zaten yerel seçimlerden sonra ciddi bir vergi sıkılaştırması, ciddi bir zam furyası da göreceğimiz aşikar olunca mevcut emeklinin durumunu da göz önüne alırsak böyle bir çalışmanın yapılması da zor gibi gözüküyor. Ama toplumda da özellikle staj ve bu kademeli emeklilik konusunda da ciddi bir mağduriyet var. Bu konuda da gardınızı düşürüp canınızı sıkıp üzülmeyin derim. Burada kamuoyu oluşturulmasında sizler de elinizden gelen katkıları oluşturun. EYT'den önce keşke bu kademeli emeklilik oluşturulup toplumun bütün fertlerini memnun edecek şekilde kademeli bir emeklilik şartı getirilseydi.
Daha güzel olurdu. O çalışmaları çünkü biz de gördük. İçerisinde çok hoş çalışmalar vardı. İşte 47 yaşında emeklilik başlıyor. Atıyorum bugünkü rakamla 10 bin lira emekli maaşıyla başlıyor. Yıllara sahip 12, 15, 18 veya bugün tam işte emeklilik bir kadının 55 veya bir erkeğin 60 dersek 20 bin lira olsun diyelim emekli maaşı. Kadın 55'ine, erkek 60'ına gelince de tam maaşını almaya başlıyordu. Böyle bir şey hem toplumda birbirine çok yaşı yakın insanları, işte sen şu, şu zaman sigortaya girdin, sen bu zaman sigortaya girdin ayrımı olmaksızın herkesi memnun ederdi diye düşünüyoruz ama maalesef böyle bir şey olmadı. Bir de şöyle bir sıkıntı vardı. Tabii 99'lardan bahsediyoruz. O zamanlar insanlar gerçekten bir yerlerde çalışmış ama sigortaları yatmamış bir sürü insan da var. Onlarda da bir ayrı mağduriyet oluştu. Hasılı adaletli bir şey, düzgün bir, yani bir şey adaletli ve düzgün yapılmadığı zaman ister istemez toplumun bir kısmını memnun ederken bir kısmını da mağdur edebiliyor. Gerçi bu olayda memnun olan kısım da ben biliyorum birçoğusu işinden oldu bu EYT yüzünden. Çünkü firmalar, büyük firmalar özellikle şunu direttiler. Emekli olursan artık firmamızda çalışamazsın diye. Bu insanlar direnenler oldu. Hala çalışanlar var belki. Memuriyette bile böyle şeyler oldu. Emekli oldular. İşte emekli maaşımızı alır, üzerine iyi kötü bir yerde çalışırız diye. Şimdi hepsi mağdur oldu. Emekli maaşları bu derece düşük kalınca hepsinde ayrı bir mağduriyet oluştu. Umuyorum aklı selim yöneticiler bir gün bunu önüne alırlar. Toplumun bütün kesimlerini memnun edecek şekilde bir çalışma yapar, önümüze koyarlar ve toplumdaki mağduriyet giderilir diye düşünüyorum. Umut ediyorum daha doğrusu, düşünüyorum demeyelim, umut ediyorum, temenni ediyorum. Şu durumda hali hazırda maalesef kademeli emeklilik diye bir şey yok ama bu demek değil ki olmayacak. Bundan sonra bir seçim daha var. Muhtemel o zaman bunlar yine önünüze gelecek. İsterken de lütfen şöyle isteyelim. Toplumun bütün kesimlerini, bu memlekette hepimiz yaşayacağız. Birileri maaş alırken birileri de o maaşları ödemek zorunda kalacak. Sürdürülebilir olması lazım. Şimdi moda biliyorsunuz. Sürdürülebilir doğa, sürdürülebilir enerji, yenilenebilir enerji. Yani bu enerji için böyle ama insan hayatı için de böyle, ekonomi için de böyle. Birileri Bir şeyleri alırken başka birileri de o şeylerin ödemesi lazım. Dolayısıyla bunları isterken de adaletli, hakkını teslim ederek almak lazım. Çünkü EYT'de bu bir örnek, yani önümüzde maalesef kötü bir örnek. Bir tarafın gönlü yapılmış gibi gözüküyor ama gönlü yapılan da mağdur. Neden? 10 bin lira maaşa mahkum olmak zorunda kaldılar. Öbür tarafta emekli olamayan da mağdur. Ben stajyerim, ben kademeli emeklilik istiyorum diyenler de mağdur. Dolayısıyla adil ve adaletli bir şekilde bunları planlayıp toplumun önüne getirmek lazım. Bugün rakamı hatırlamıyorum ama milyonlarca emekli var. Rakamı yanlışsam lütfen bakın düzeltin. Ben 5 milyon diyeyim. Muhtemel 10 milyona yakın ama tam hatırlamıyorum rakamı. 5 milyon emekli her kişiye 1 milyon versen 5 milyon TL yapar. Altından kalkılamaz bir hal aldı. Bunları planlarken ödemeleri yani insanları 10 bin liraya mahkum etmektense altından kalkılabilir, sürdürülebilir bir şekilde yapmaları daha güzel olurdu. Hasılı kademeli emeklilik ve stajda durum böyle. Böyle bir çalışma yok. En erken de muhtemel bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimleri gibi gözüküyor. Ekonomi çok iyi değil, kötü, daha da daralacak gibi gözüküyor. Bu dolandırıcılara, Türkiye petrollerine yatırım yapın, yok işte Türkiye madenlerine yatırım yapın. Böyle şeylere de itimat etmeyin. Sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Bu memlekette çok iyi günler yaşadık. 2012 yılı bunun pik olduğu bir yıldı, ben çok iyi hatırlıyorum. Umarım yine o günleri hasretle, özlemle yad etmeyiz. Tekrardan o günleri yaşamak dileğiyle hepinize hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.